Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım bayramınız güzel geçiyordur. Hızlıca Bitcoin ile yayınımıza başlayalım. Arkadaşlar Bitcoin altmış sekiz bin üç yüz otuz direncini çok güzel bakın buradan test etti ve sıyırdı. Çok güzel gidiyor. altmış dokuz bin iki yüzün üzerinde de kalıyoruz. Muhteşem bir şey bu. Burada şöyle bir şey olması muhtemeldir. Bakın şuraya kadar salabilir. altmış dokuz bin iki yüz civarlarına salabilir. Oradan sonra tekrar yönünün yukarı olacağını düşünmekteyim. Onu da şöyle size hızlıca bir göstereyim ben. Çizgileri geri alacak olursak bakın. Şöyle bir şey yapacağını beklemekteyim. Tekrar şeyi test edecek. yetmiş bir bin yedi yüzleri test edecek. Burada asıl beklememiz gereken yer yetmiş bir bin yedi yüzün üzerinde kalıcılık sağlaması. dört saatlik üç dört tane mum görmemiz. Geldi diyelim konuştuğumuz gibi ve çıktı. Burada takılması ve ondan sonra şöyle bir hareket almasını bekliyorum ben. Peki bu bizi nereye götürecek? Arkadaşlar şurayı alıyoruz ve şuraya koyuyoruz. Bakın biz yetmiş altı küsürleri gösteriyor ama bu yetmiş beş diyelim. Biz yetmiş beşler gelecektir büyük ihtimalle bundan sonra ama önemli olan yetmiş bir bin yedi yüzün üzerinde kalması. yetmiş bir bin yedi yüzün üzerinde kalmazsa tekrar altmış dokuz iki yüzlerin arasında gel git yaparız yani. Şu olacak. Burada takıldı, geldi, takıldı. Ya burayı kırarsa aşağı altmış altı bin yüz kırk ikileri getirir. Tekrar altmış dokuz iki yüzün üzerine çıkar ve tekrar yoluna devam etmeye çalışır. Bakın burada böyle bir yapı oluşuyor. Görüyor musunuz? Bak. Geldik diyelim. Tekrar burayı test et. Oradan altmış altı yüz kırk ikileri test edip tekrar yetmiş bir yedi yüzlere gelebilir. altmış, altmış dokuz iki yüz tekrar gelebilir ve şöyle bir şey yapabilir. Bunu sadece bir örnek olsun diye çiziyorum. Bir şey göstereceğim. O yüzden yani rakamlar şey yapmasın kafanızı. Bakın. Şöyle bir şey yapmak istediğini farz edelim burada. Çünkü destek dirençlerimiz çok güzel çalışıyor biliyorsunuz. Yani hepsinden gayet gelişler ve sekişler yapıyor. Şöyle burada yeni bir top oluşturma ihtimali olabilir. Belki bunu yapmak isteyecektir. Anladın mı? Belki bundan sonra bizi yetmiş yedilere falan çıkaracaktır. Sadece bunu bir görün, aklınızda bir fikir oluşsun diye demek istedim. Hani burada bir yatay gidişat olabilirse, hani bunu sağlamak isterlerse bu da bizi yani bir de altmış altılara uğramak isterse hani şu aralıkta böyle bir yapı oluşturabilirler. Hatta belki de onu şu an şurada bile oluşturuyor olabilirler bakın. Şurada bile oluşturuyor olabilirler. O yüzden piyasayı izlememiz gerekiyor. Biraz sakin olmamız gerekiyor arkadaşlar. Her gördüğümüz yerde e, işlemleri atlamamız gerektiğini düşünmekteyim ben bu aralar. Çünkü bir yatay gidişat var. Long'da da short'ta da insanları patlatacak şekilde hareket ediyorlar. Dikkatli olmanız gerektiğini düşünmekteyim. Son olarak altmış sekiz üç yüz otuzun altında altmış altı yüz kırk iki gelir. yetmiş bir yedi yüzün üzerinde de yetmiş beşler gelir. Bitcoin'de şu an bunu görüyorum ben. Ethereum'la devam edelim. Ethereum çok daha güzel bir şey yaptı. Bakın şu düşenimiz vardı ya bizim. Şeyleri hızlıca söyleyeyim. üç bin beş yüz seksen üçe geldi, tıkladı, döndü vesaire vesaire. Destek, buradaki direnç güzel çalışıyor fakat düşeni nasıl test ettiğine bakın abi. O çok önemli burada. Şuradaki zaten bir imbalansı var arada kalan ve oradan iki kere bakın tepki almış ve bu bizi üç bin beş yüz seksen üçe kadar sektirmiş. Ha burada ne olabilir? Tekrar şuraya gelebilir bak.
üç bin dört yüz yetmiş yedi ile üç bin dört yüz on sekiz aralığına gelip burada hatta şu çizgiye bile tekrar dokunup dönme ihtimali var. Fakat problem şu, çizginin altında kalıp şu düşenin içine girerse üç bin iki yüz yetmiş dört net gelir. Hatta oraya geldikten sonra oyalanırsa üç bin yüz elli ikilerde gelebilir. Bu üç, yani şu düşenin altında problemliyiz arkadaşlar. Tekrar kırmasını falan filan bekleriz. O işi uzatır bize. Ama üstündeyiz. Problem yok. üç bin beş yüz seksen üçlerin buralardayız ve şöyle bir şey yapıp bunun da üzerine atabiliriz. Bak şeye kadar geliriz tekrar. Şuradan bir yerden döndüğünü varsayalım biz. üç bin altı yüz yetmiş yedi tekrar gelebilir. Fakat bu da problem. Oradan dönüş yani, e, döndük diyemeyiz piyasa için. Benim her zaman söylediğim gibi yani bir haftadır üç bin altı yüz yetmiş yedinin üzerine atmamız gerekiyor abi. dört saatlik birkaç mum kapanışı şöyle görmemiz lazım ki üç bin sekiz yüz seksen beş gelsin. Aynı şekilde burada da dört saatlik üç dört mum kapanışıyla dört bin yüz elli altıların gelmesini bekleyebiliriz. Fakat buralar şu an beklediğimiz yerler. Dediğim gibi daha tehlike atlatılmadı. üç bin beş yüz seksen üçü bile zorluyor ki hani burada takılmış kalmış. Daha önce üç bin altı yüz yetmiş yedi var. Önemli olan dediğim gibi üç bin altı yüz yetmiş yedinin üzerinde kalıcılık sağlayıp bir üstteki direnci hedeflemesi. Bu olmaz ise arkadaşlar bu kanalın alt şeyin, e, şu düşen trendin çizginin altına gitmek isteyecektir. Bunları biraz önce söyledim tehlikeli yerlerim. Ethereum'da da durum bu arkadaşlar. Total'le devam edelim. Total bakın iki nokta dört yüz seksen yedinin üzerinde kaldığım sürece çok iyi diyordum. Ve şu iğnenin sıyırışına bak. Yani bunu vermiyorlar ve bu çok güzel bir şey bak. Şuradan çok güzel sıyırdılar arkadaşlar. Bu çok harika bir şey. İşte iki dört yüz seksen yedinin altında kalsaydı işte problemdi bu. Piyasa iki iki yüz seksen yedilere kadar salmak isteyecek. Ya o çok büyük problemdi bizim için. Bütün altlar ezildikçe ezilirdi. Ezim ezim ezilirdi. Daha kötü olurdu yani. Peki totalde ne olmasını bekliyorum ben? Totalde şurada iki nokta altı yüz yirmi sekiz trilyon doların üstüne çıkıp dört saatlik üç dört mum kapayacak abi. Şöyle takılacak ve devam edecek. Bu da işte Bitcoin'deki yetmiş beş bin dolar senaryomuza denk geliyor. Onu da şöyle görebiliriz. Atıyorum buradan yani şuraya kadar salabilir. Bu arada bak şurada fiyatın sıyırdığı bir yer var. iki nokta beş yüz yirmi iki trilyon dolar. Oraya kadar sıyırabilir. Oradan sıyırırsa da bak şuraya kadar gelir. iki nokta beş yüz doksan yedi trilyon dolar civarı. Ha, buradan da eğer ki şurada bak şunu söylemek istiyorum. Kafanız karışmasın. Şuraya kadar hani Bitcoin'e salabilir falan dedim ya. Bu da şuraya kadar salmak isteyebilir. E, buraya salarsa da alacağı tepki en fazla şuraya kadar olur. E, o da şuradan bir sonraki tepki aldığı yere geliyor. Tekrar buraya dönüş sağlayabilir. Anlatabildim mi? Bu da Bitcoin'de konuştuğumuz gibi yatay gel git gel gite neden olabilir. Bakın buralar gelebilir. Çok da güzel gözüküyor. Niye gelmesin? Şu an bu olabilir. Fakat bunun gerçekleşmemesi için nasıl rahatlarız diye düşünürsek. Tak diye atacak buraya. Şurada oyalanıp devam edecek yoluna. İşte bu döndük diyebileceğimiz yerdir. Ama nereye kadar? Buraya kadar döndük işte arkadaşlar. Ondan sonra da şuraya tekrar retest yapmak isteyecektir. Alt taraflara. Hatta şuradaki tepesine kadar. iki nokta yedi trilyon dolarlara kadar. Heh.
Döndük ama şöyle oluyor piyasa. Tamamen yukarı döndük, uçuyoruz gidiyoruz olmuyor. Anlatabildim mi? Buraya kadar Bitcoin'e yetmiş beşe gelecek kadar dönmüş oluyoruz. O Bitcoin tekrar yetmiş beşten alt tarafları saldığı zaman retest için bu da salacak. Altcoin'ler yine o aralıkta ezilmeye başlayacak. Anladınız mı? Tam olarak böyle bir rahatladık döndük modundan geçemiyoruz. Onun için bir sonraki yapının oluşması gerekiyor. Şu an beklediğimiz yer iki nokta altı yüz yirmi sekizin üstüne atması abi. Atmazsa iki nokta dört yüz seksen yedi tekrar gelir. Bunu kırarsa problem aşağı tarafta işte. Önemli olan şurayı kırmaması. Burayı kırmadığı sürece rahatız. Şöyle rahatız. Hani dönme ihtimali daha da fazla artıyor. Ama eğer bunun üzerine atmadığı sürece de çok oyalanırız. Bu yüzden iki nokta dört yüz seksen yedi bu yüzden önemli. Hep burada gözüm benim. Sizin de burada gözünüzün olması gerekiyor. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Onun dışında kısaca buradan özet geçelim tekrar. Buranın altı sıkıntı, şuranın üstü rahatız. Tamam. Total ikide devam edelim. Arkadaşlar Total ikide şurada çizdiğimiz bir önceki yayından bu kutuyu görebilirsiniz. bir on beş ile bir on dört trilyon doların arası. Buraya çıktığı gibi bak şuradan da sıyırdı zaten. Bunda olabilecek şeyler tekrar bir on beş ile bir on dördün arasına uğrayabilir. Ama asıl çıkacağı yer bunun bir nokta yüz doksan yedi trilyon dolar olacak. Heh, orada şöyle bir şey oluşacak. Hani çıktı diyelim şuraya, tam bak. Şurada şu oluşan yapıyı görüyorsun. Bir W diyebilirsin buna diyelim. W'nin hedefini şuraya kadar bizi bir nokta iki yüz altmış sekiz trilyon dolara kadar çıkarır. Kabataslak bir çizimle bakacak olursak. Fakat bunda da bir yüz doksan yedi trilyon dolara gelirse oradan bir dönüş alabilir. Tekrar o kutuyu test etmek isteyebilir. Burada da o yüzden en güzel bakılacak yerler şuralar. bir yüz doksan yedi trilyon doların üstüne çıktı. dört saatlik mumları kapadı. bir iki yüz altmış sekize kadar çıkarız. Altcoin'lere yüzde on, yüzde on beşlerimizi alır kenara çekiliriz. Çünkü buradan bir dönüş. Burada bir retestler, metestler orada oluşacak yapıyla yeni oluşan bir ara dirençte falan onu orada konuşur. Tamam. Pozitif olan kısım burası. Negatif ne? bir on beş, bir on dördün altına atarsa şuranın oyalandığı bir şeyler çizemedim. Oyalandı. Çizgiyi alalım. Gitti geldi bir şey yaptı. Geldi retest yaptı ve şuraya gitti. bir trilyon doların altına gitmediğimiz sürece yine problem yok. Buradan şuraya kadar gelecektir. Bir reteste tekrar buralara gelmeyi hedefleyecektir. Fakat problem şu. bir on dördün altına gitti. Tamam, okey. bir trilyon dolarda da problem yok. Döndü. Şuradan sonra kıramazsa ve tekrar altına gidip şöyle bir şey yapmak isterse işte bu bizim için büyük bir problem. bir sıfır otuz beşler gelir. O da bizi yorar. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ve en güzel şey şu düşeni kırdığı yeri silelim. Şurayı yukarı atarsa bir yüz doksan yedi trilyon doların üstüne atarsa. Attık diyelim. Hadi şuraya bir test yaptı, tekrar attık yukarı. Hızlıca bir iğneyle yapar bunu yaparsa. Bu bizim için çok güzeldir. Direkt bir iki yüz altmış sekizler gelir. Burada Bitcoin'de zaten şuralara gelmesi, hatta üzerine atması yetmiş beş trilyon doları gösterir. Oradan da altcoin'lere kayan parayla işte bu Total iki zaten Ethereum dahil altcoin'lere kayan para, kayan para biliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel e, karlar verecektir o civarlarda ama önemli olan işte şuraları kırıp bir an önce yukarı atması. Atmadığı sürece de e, sıkıntıdayız. Şuna şöyle de bakabilirsiniz üçgen olarak. Bakın zaten bu üçgen şöyle bir şey. Üst taraf daralıyor, alt taraf yükselerek e, şeyler, dipler yükselerek gidiyor. Bu için güzel bir şey. Kırdığı zaman yukarıya bunun umuyorum ki artık Şöyle bir yukarı atması gerekir. O devasa bir yukarı altcoin'ler yüzde otuz yüzde kırklara varan bir yükselişler gelir yani. Umarım olur arkadaşlar. Total harekette de söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi altcoin'lerimizi geçerek hızlıca devam edelim. Shiba ile başlayalım. Arkadaşlar Shiba sıfır sıfır yirmi sekiz direncinde oyalanıp duruyor. Bunun için en güzel alım yeri yirmi üç seksen altılar şurası olacaktır. Bu gelmezse de sıfır sıfır yirmi sekizin üzerinde alım yapılabilir. O da şudur. Yani buralarda oyalanma için fiyat işte yapacağınız bir şey kalmıyor artık çok fazla. Şunları çizip işte bunlara bakman gerekiyor vesaire. Kırarsa yönü belirleyecek. Ona göre aksiyon alacağız. Fakat yirmi sekiz onun üzerinde ilk hedef sıfır sıfır üç olacaktır. Ondan sonra sıfır sıfır otuz ikiyi verecektir. Yani çıktı diyelim. Oyalandı şurada. Bir deneme yaptın. sıfır sıfır otuz ikiye kadar gelir. Oradan sonra da sıfır sıfır otuz beşi getirecektir. Böyle böyle yukarı doğru gider. Eğer piyasa topladıysa zaten ki diyelim ki burada geldi sıfır otuz ikiye doğru geldi değil mi? Bakın şurada şöyle bir yapı oluşturacak. Bununla beraber zaten yukarıya sıfır kırklara doğru atmasını bekleriz. Ama işte her şey Bitcoin'e bağlı. Bitcoin yönünü yani bir türlü e, ne yapmak istediğini söylemedi bize. Bu yüzden burada da aradayız. Dediğim gibi sıfır sıfır yirmi sekizin üzerinde değerlendirilebilir. Altta da yirmi üç doksan dörtler, yirmi üç seksen beşler civarından değerlendirilebilir arkadaşlar. Buranın altında da dediğim gibi yani ölüm olur. Hani on sekizler falan gelir. Shiba sıkıntıya girer. Floki'de devam edelim. Arkadaşlar Floki'de de en güzel alım yapılabilecek yer on yedi kırk sekiz civarıdır. Şu aralıktır. Onun altında sıkıntıdır. Fiyat bizi on üç elli beşlere kadar götürecektir maalesef. Hah, eğer burada bir sonraki yani yukarı attığında nereye bakılabilir? Orada da seviye yirmi bir elli ikiler olacaktır. yirmi bir elli ikinin üzerinde fiyat ilk uğrayacağı yer yirmi üç yetmiş altı. Oradan bir tepki alabilir. Tekrar buraya kadar yirmi bir elli ikilere. Ama oradan yani şunu söylemek istiyorum. Şöyle geldi. Buradan aldığın tepkiyi yirmi üç yetmiş altılara geldin. Oradan tekrar buraya bir tepki alır. Şurada oluşturduğu W retesteler. Bununla beraber de yirmi beş seksen ikilere doğru çıkacaktır. Anlatabildim mi yani? Şuradan bir aldın diyelim. Şurada aksiyonu bitirdin. Tekrar şurada bir aksiyon alıp buraya kadar bir aksiyon şey yapabilirsin. Anlatabildim diye düşünmekteyim. Tabii Floki'de en güzel şey şu. yirmi beş seksen ikilere gelmesi. yirmi beş seksen ikilerden sonra orayı kırmasıyla beraber uçacağını bekliyorum ben zaten. Şurayı fiyat çok güzel baskılıyorlardı. Burayı bir türlü zaten aşamadı. Bir önceki aşışından beri. Şurada oluşacak biraz önce konuştuğumuz yapı umarım gerçekleşir. Onunla beraber yirmi beş seksen ikinin üzerine atmasıyla birlikte de uçacağını düşünüyorum ben Floki'nin. Buralar varsayımlar. Önemli olan şuradaki yapıların bize ne vereceği arkadaşlar. Şöyle bir şey bile oluşturmak isteyebilir. Bakın. Yani diyoruz ya alt taraf gelirse falan. Buraya kadar iğne atar. Çok güzel bir şekilde buraya tekrar gelir. Şöyle bir yapıda oluşturmak isteyebilirler. Hatta başın daha yani şimdi omuzlardan çok yakın baş. Şöyle bir şey daha da güzel oluşturmak isteyebilirler bunu. Anlatabiliyor muyum? O yüzden buralar tehlikeli. Alacağınız işlemlere çok dikkat edin. Ama söylediğim e, şu şeyler geçerlidir. Fiyatlar. Doge'yle devam edelim.
Arkadaşlar Doge ilginç bir şekilde şu an tam alım yerinde. Ee, on dokuz altmış beş benim için alım yerinde. Neden alım yerinde? Direncimin üzerinde, üçgenin içerisinde kalmış zaten. Bu üçgenin şu düşenin kırmasıyla birlikte bir long denemesi yapacağım ben. Onu da nasıl kırar? Bakın şöyle çok güzel bir göstereyim. Şu an diyelim ki bir alım yapıldı diyelim. Farz mahal konuşuyorum. Şu an aldım burada diyelim. İlk hedef sıfır yirmi bir seksen sekizler olacak. Buraya gelmesiyle beraber çok güzel bir şey var. Şimdi şuranın hedefini verdikten sonra bir sallayacak değil mi bu? Şöyle bir hareketler yapacak. Düşeni retest eder. O retestle beraber şurayı tekrar verir. Bakın şunu tekrar vermek isteyecek. Retest de yapıyor artık orada millet o retest oldu hadi dalalım gidelim falan olacak. yirmi iki doksan dörtlere kadar çıkarır bize, bu da şuradaki şeyine kadar geliyor. Tepesine kadar geliyor. Oradan sonra işte iş oradan sonra patlıyor. Ya şuradan sonra bakın şu geldiği yer, şu boşluk fiyatların burada alta ittirdiği yer bak çok güzel geldi oraya, görüyor musun? Tekrar salabilir. Oradan işte şeylere gelebiliriz. on dokuz elli altıları tekrar gelebiliriz. Yani şuradan alacağı fiyat tepkisi en fazla bu kadar olabilir diye gözüküyor. Hadi şu üçgenin kırdığını ve bu tepkiyi aldığını düşünürsek de zaten şuralara kadar bizi getirecek. Tabii şuradaki çıkıştan alırsan. Bu normalde şuraya alman gerekiyor. Bak şöyle bir mantık oluşabilir. Atıyorum aldım buradan şuradaki biraz önce konuştuğum şey geldi. Şu kutuya kadar çıktı diye. Üçgenin asıl hedefi de yirmi dörtler. sıfır yirmi dörtlere kadar çıkarttı bize. Heh. Buradan bakacağın sonraki olay da şu olur. Şuraya kadar salar. Buradaki retestini konuşursun. Şunu söylemek istiyorum. Kafanız karışmasın. Şuradaki konuştuğum yapı var ya. Bizi eğer ki şurayı açtırmaz ise tekrar sıfır yirmilere tepki yaptıracak yerdir. Bu birinci hedef. İçeriden oluşan hedefi. Heh. Eğer ki üçgenin hedefi gelip bizi sıfır yirmi dörtlere çıkarırsa da buradan ta şeye kadar testini beklemezsin. Yani ben şahsen beklemem. Düşen bu geldiği yere kadar testi, tepkisi yani şuraya kadar gelip de tepki almasını beklemem. Şuralarda bir tepki gelir, oyalanır. Burada bir iğneyle atar fiyat yukarı çıkar kendisini. Ondan sonra yeni bir tepki almasını beklerim. Çünkü şuradaki tepesine retest edecektir. Sonra e, düşenle beraber yani düşenin kırmasıyla beraber yeni yoluna devam edecektir. Bu da piyasanın tabii şeyini gösterir bize. Yani buralara kadar gelmiş şöyle bir yapılar oluştu falan filan diye düşün. E piyasa iyidir o ara. Anlatabiliyor muyum? Hani Bitcoin iyidir, Ethereum de iyidir, Doge de iyidir. Yani her şey iyidir. Böyle bir yapı oluşmaya başlamıştır. Her şey iyi güzel gidiyorsa Bitcoin'de salma yapmayacaksa oralarda işte Doge'nin şuraya olan retesiyle beraber yukarı çıkmasını bekleriz. Yeni işleme gireriz oradan yani. Anladın mı? Ve şurada da atıyorum şurada bak zaten bir yüzde on veriyor verirse. Retestiyle beraber tekrar zaten aynı şeyi ölçtüğümüz için bir yüzde on daha oradan veriyor. Buradaki oluşacak şeyi ayrı konuşuruz. Böyle retestinden ne verir? Ne kadar olur? Yani şuradaki oluşacak yapıya bağlı bu sonraki retestinden fiyatın nereye gideceğini görmemiz. Anlatabildim umarım. Umarım kafanız karışmamıştır. Burayı düzgün anlatabilmişimdir. Kusura bakmayın kafanızı karıştırdıysam da. Yani çünkü en e, rahat Doge'yi bu şekilde anlatabilirim. Peki problem nerede? Bu şu an iyi senaryoydu Doge için.
Şuranın altına bir tık kırarsa eğer sıfır ikinin altına. Şuraya kırdı diyelim. Geldi, oyalandı ve dönüş yapamadı. Şu iğneyle nokta atışı test ettiği yeri görüyorsun değil mi? sıfır on sekiz. Muhteşem bir yer orası. Tekrar orayı retest etmek ister. Fakat şöyle bir yapı oluşturur burada da bak. Şöyle kötü bir M yapar. Ha, bu da bunu Doge'yi sıfır on altıya götürür. Bu da kötü senaryosu. Anladın mı? Kritik noktalar buralar arkadaşlar. Doge'de takip edilecek yerlerin buralar olduğunu düşünmekteyim. Pepe ile devam edelim. Pepe'de şöyle güzel bir olay var arkadaşlar. Burada devasa bir üçgeni var bunun. Şimdi Pepe şuradan şuraya kadar salabilir. Onu da şununla gösterebilirim size. Şöyle geldi diyelim. Şuraya kadar. İnme ihtimali var. Bu kötü senaryosu. Bu da ne demek? sıfır sıfır işte altmış beş kırkın altına salar. O da bizi kırk dokuz seksen sekizlere kadar itebilir. Piyasa kötü, çok kötü hareket ediyorsa. Yani Bitcoin çok kötü salıyorsa. Yoksa burada bir iğneyle tekrar içeri atar kendisi. Fakat ben buna şöyle bakıyorum. altmış beş kırk direnci ve üçgenin oluşturduğu alttaki şu minik trendinin dokunduğu yer olacak. Yani çift direnç gibi görüyorum ben buraları. Heh. Oldu da altmış beş kırka geldi. Şuraya geldi. Kesinlikle long bakarım. Şuradaki altmış üç kırk altının altını stoplu olacak şekilde. Neden? Şöyle güzel bir şey var. Birincisi çift direnç dedim. İkincisi şuraya kadar bu bunu atacaktır. Eğer ki oraya gelirse. Oradan alım yapılırsa. Yani şu tepki bile buraya attırabilir. Yani şu an yolculuğuna başlamış olabilir. Burayı boşuna beklememek gerekiyordur belki de. Ama ben bekliyorum. Gelirse eğer altmış beş kırk unutmayın. Geldi diyelim. Niye buraya kadar tepki yapacaktır? Düşenini test edecektir. Bu birinci seçenek. İkincisi şurada oluşan bir boşluk var bak. Burası fiyatı alta attığı yer bunun, tamam mı? Buradan tepki iki tane, burada da bunu çift direnç gibi düşünebilirsin. Fiyat emirlerinin buradan aşağı saldırdığı yer, yani aşağı attırdığı yer bir. İkincisi de düşene denk geliyor. Yani şunu demek istiyorum. Buraya geldiği an kıracağını düşünmeyeceksin abi. Ya burada aldığım güzel, şurada güzel bir kar var değil mi? Aha kırıyor. Hadi bakayım coşacağız, uçtuk. Yapmayacaksın. Burada karını alıp kaçacaksın. Benim düşüncem, ben kendim için konuşuyorum. Ben böyle yaparım. Şuradaki karı alırım. O da yüzde kaç veriyormuş? Hemen bakalım, olursa yüzde yirmilere yakın bir şey veriyor. Neden böyle düşünüyorum? Dediğim gibi bir, düşene geliyor. İki, şuradaki fiyat emirlerinden kaynaklı. Ayrıca şöyle bir şey de var. Diyelim ki burayı kırdı gidiyor. Kırdı gitmeyecek işte. Bakın geldi, aldık diyelim, çıktık. Burada kar aldım falan filan. Fiyat yeni bir oynaklık yaptı, çıktı. Devam ediyor. seksen iki yetmiş bir direnci var burada. Bu bunu oyalayacaktır. Buradan şöyle bir salmak isteyecektir aşağı. Bak daha güzel bir şey oluştu. Daha güzel bir oyun planı var burada. Buraya gelen retestiyle beraber bak şuradaki fiyat hareketine de nasıl bunun e, tepki aldığını görüyorsun değil mi? Hem buradan bir tepki alma yeri var. Hem retest yapıyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Şurada bir işlem aldın diyelim. Onun karını kaybetme. Anladın mı? Al onu kullan abi, ne yapıyorsan yap. Buradaki retestiyle hem dirence şey yap, e, testi şey yapamadım, anlatamadım. E, dirençten alacağı tepkiyle e, düşene yapacağı retestle beraber sonra aksiyon alabilir. Daha sağlıklı olacaktır. Anladın mı? Şuradaki longunu hani tutmayı bekle, kırdı uçuyoruz moduna girmek yerine. Hani, hani FOMO'lanmak yerine söylüyorum ya.
Şuradan alacağı işte aldın diyelim şuradan bir lot düşeni retest etti. Orayı aldın. seksen iki tekrar seksen iki yetmiş bire gelecektir. Önemli olan şey şurada şu olacak. Bu buradan diyelim çıkmaya başladı. Ben burada girişe stop çekerim. Kesinlikle. Çünkü sebep bu. Kıramazsa bunu şöyle bir M yapısı oluşur şurada. O da aşağılara doğru gider. Artık bu üçgen üçgen konuşulmaz. İptal olur. altmış beş kırklar hatta kırk dokuz seksen sekizler konuşulmaya başlar. Bu üçgenin iptalidir. Üçgenin iptali, e, üçgenin devamı nerede konuşulabilir? Şuradan retestini yaptı ya. Biraz önce konuştuk. Geldi. Çıktı direktman seksen iki yetmiş birin üzerine takılıyor. Çok güzel abi. Bir sonraki hedef bunun doksan altı yirmi beşler olacak. Onun üzerine takılırsa devam eder. Bak şu nedir biliyor musun? O eğer ki şu aralık gerçekleşecek ise şuradaki üçgenin hedefidir. Dibine koymak istiyorum ama şu çıktığı yere koyacağım. Böyle böyle gider. Hedefi de on iki yirmi dörtler olur. sıfır on iki yirmi dört. Bu, bu böyle gerçekleşir arkadaşlar. İyi senaryo budur. Kötü senaryoda söylediğim gibi altmış beş kırkın altında kalırsa, oyalanırsa kırk dokuz seksen sekizleri getirir. Umarım burada da kafanızı karıştırmadım ya. Biraz e, karışık şeyler görüyorum. Bundan dolayı oluyor bugün arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ya mesela bir üç, şunu söylemek istemiyorum artık. Mesela şu üçgen var değil mi? Şuranın kırılımıyla bu gelir. Tamam bunu dedim. Ama insanlar şey düşünüyor işte. Bir piyasaya yeni gelenler tam bilmiyor ya. Direkt geleceğini falan görüyor şöyle. Ya da mesela kırdı buradan sonra geleceğini düşünüyor. Öyle değil işte. Bunun üçgenin kırılımıyla tamam hedefi gelecek ama nasıl gelecek? Buradaki işte direnciden e, tepki alacak. Düşeni retest edecek. Tekrar onu kıracak. Buraya gidecek. Abi diyeceksin ki oho dıdısının dıdısı. Ama bu piyasa böyle arkadaşlar. Ha bu şu, şu anlattığım kısım şunun için. Mesela burada alıp burada satmak isteyen için. Keza şuradaki testinden sonra alıp şurada bir yerde satmak isteyen için bunlar bunlar. Spotta bile yüzde yirmiler veriyor. Ama uzun vade düşünenler mesela bu üçgenin hedefini bekleyecek ama nerede bekleyecek? Dediğim gibi o zaman altmış beş kırktan bu alınır. Uzun vade bekleyeceksin. Şuradaki iğnenin altından da stop olmazsın. altmış üç yirmi dördün şurayı beklersin. elli sekiz elli dokuzun altına. O da ne olur bak. Diyelim burada alındı. Şu daha garanti bir stop bekliyorsun değil mi? yüzde on birlik bir stop var. Bu spot alanlar için bak. Atıyorum örnek veriyorum. bin dolarlık bir şey attın değil mi? yüz on doları stop olur demek. Stop olursan burada. bin doların yüz on doları. Ha kâr verirse de nereye demiştik? yüz sıfır on iki diyeyim. Tam hatırlamıyorum nerede dediğimiz. yüzde seksen üçlük bir artışa denk geliyor. Neredeyse iki x yapıyor coin. Yani anlatabildim mi? Ve binin işte bin sekiz yüz dolara falan çıkıyor senin neredeyse. Bu, yani yüz dolar kaybı sekiz dolar kazanç gibi oluyor. O bin birimin üzerinden konuşursak böyle bir oran var. Ha bu da ne? Birkaç günde gelmez. iki hafta üç haftada mı gelir? Tabi buna geniş bakarsan da şöyle bir şey var. Bak şimdi. Altcoin'lerin çoğunda zaten bu, oluş, bu yapılar oluşuyor da artık. Hadi Pepe'de bunu konuşayım, diğerlerini konuşmayayım. Diyelim çok uzun vade bakıyorsun. Şurada bir bayrak oluşmuş. Bu üçgende bu bayrağın bayrak kısmı olsun, tamam mı? Çıktığı yerde şurası, şurası dip kabul edelim. Burayı etmeyelim. Fiyatı çok yüksek atmayalım. Gaza gelmeyelim. FOMOlanmayalım. Şöyle bir şey yapmış olsun. Yani. Şöyle. Okey.
Fiyat sıfır sıfır on beşlere geliyor zaten. Bu ne? Biz geçenki artıştan bir piyasa bir coştuk yani FOMO'lanma olaylar oldu ya millette. Sonra bir şu an bütün her şey eriyor gördüğünüz gibi. Tekrar ikinci bir tur gelecek. Halving de var önümüzde vesaire. Bu gelen turla beraber hani coinler kendini atmaya başlayacak ya yukarıya. İşte bunlar gelecek. Şu bayraklar gerçekleşmeye başlayacak arkadaşlar. Bizim de amacımız ne? O bayrakların gerçekleşirken o yolda gider, ilerlerken şu aralarda alabildiğimizi almak. Parça parça işte bakiyeleri büyütmek ki altlardan bir sonraki salışla beraber daha güzel alımlar yapalım. Çıkışlara da bakalım. Neyse burada çok konuştum. Çok fazla gevezelik yapmayayım. Devam edeyim ve yayını bitirelim. W I F'e geçelim. W I F'te arkadaşlar bakın hedef zaten W I F'te şurası. beş doksan sekiz yani altılar. Peki W I F'te ne oluyor? W I F şuradan çok güzel tutuyor kendisini üç yirmi beş civarlarından. Bu üç nokta bire gelirse kesinlikle alırım. Şu alt likitasyonu temizlemiş olur. Bakın şuraya salarsa eğer, salarsa eğer bu bak salacak demiyorum çünkü şurada bir direnci konuşacağız daha. üç nokta bire salarsa bunu buradan alırım. Şuradaki iğnenin altını stoplu şekilde iki nokta doksan ikinin altını stoplu bakın. Şuraya stoplu bir şekilde çizemedim. Şuraya stoplu bir şekilde alırım. Stop olursa çünkü iki nokta altmış altının gelmesi var. Ha, piyasa yıkılıyordur gibi düşün olarak. Bitcoin kırmızılıdır. Şöyle olur. Stop etti falan filan oyalandı. Retest eder falan filan inmeye başlar. iki nokta altmış altıyı da kırar. bir otuz dörtlere falan gitmek isteyebilir. O yüzden sıkıntı stop olurum orada diyorum. Peki şu an içerideki olduğu yerde yani şu üç elli dördün üzerine kaldığı sürece de şurayı hedeflemek ister. Dörtleri. Tam dörtleri aynen öyle. Hem düşenine denk geliyor hem de dört e, psikolojik direnç oluyor ya genelde. Orayı isteyecektir. Bunda da eğer ki gelirse üç elli dörde şuradaki iğnelerin altını stoplu bir şekilde. Artık o da bir alttaki üç nokta bire kadar geliyor ama artık yapacak bir şey yok. Ya buradan alacaksın ya alttan alacaksın. Karar sana kalıyor abicim. üç elli dörde tekrar uğrayabilir gerçi. Şu an zaten burayı kıramamış. İğnelerle zorluyor ama şöyle gelirse dörde kadar tutulabilir bu. Bu da nedir? sekiz nokta kırk yüzde, yüzde onluk bir stop seviyesi var. Yani hani bir riske değer mi bilmiyorum. Alacağın da yüzde on beş. Ha bunu belki kısmak isteyebilirsin. Herkesin kendi kişisel tercihidir. Yani sonra şöyle olur, stop eder, patlar, iner, çıkar falan filan üzer yani. Denemeler artık insanların kendi şeylerinden kalmış bir şeydir. Dediğim gibi dörde kadar gelir. Peki ondan sonra ne olur abi? Oraya geldik, yani gelmesiyle kalmayacak tabii ki de. Şöyle. Buradan şöyle bir hareket yaptı. Çıktı geldi. Dörtlere uğradık. Şimdi dörtte ben her türlü kar alınması gerektiğini düşünüyorum. Tekrar salıp bu üçgen şöyle bir devam etmek isteyebilir. Tamam. Ama oldu da kırdı. Bakın bu şöyle kırmıyor. W I F'te öyle bir olay mesela. Kırdı, retest yaptı, gitti. Öyle yapmıyor. Kırdı diyelim. Şurada bir bu sürünüyor, tamam mı? Bu bayrağı şöyle bir şekilde oluşturmayı seviyor. Bu kama falan oluşturuyor buralarda. Şuradaki yapılarda var bak. Şurada da. Görüyor musun? Tık kırdı falan değil abi. Oyalıyor. Yani şöyle çıktığı an alayım da girişe stop koyayım dersen. Bak mesela bayrak var, sen şöyle yap. Kırdı değil mi? Şurada retest attığı yerden iğneye bir stop koydun dedin. Oyalanıp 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 şöyle şöyle yapacağı için.
Stop ederseniz sonra çıkar. Yani burada çıktığı an şöyle geniş stoplu işlem alman gerekiyor. Onu yapabilmen gerekiyor. O da ne? Çıktı, işler bıraktı değil mi? Abi bak şurada bunun bir imbalance. Ha, gerçi o e, kırktan sonra kalmayacak da şu an onu gördüğümüz için konuşuyoruz. İşte şunu konuşmak gerekecek. Şu aralıkta oluşturacağı bir yapı var ya, işte imbalance bırakır, çıkar bir iğne bırakır, tekrar gider şurada oluşturacağı iğne olur. Onun iğnenin de biraz altına geniş stoplu bırakacaksın ki şöyle bir şey yapacaksın ki hani dışarı doğru fiyat dışarıdayken tabii. Ondan sonra tepeyi hedeflemesini falan bekleyeceksin. Tabii şey geldikten sonra da üçgeni kırdıktan sonra da tepenin daha da üstüne gidecektir. Bunu da şuradan bir çizelim de gözüksün bari. Bak. Bundan bahsediyorum. Farzı mahal çıktığı yere falan koy. Ha işte bak geldi. Şuradan bir yerden çıkarsa diye konuşursan. Altılara hedef atıyor. Altılara doğru gidecek abi. Onu güzel yerde yakalamak önemli. Ama her şey şu düşenin kırmasıyla ilgili. Kıramazsa dediğim gibi buradan gelir. Dirençlerimizle oynamayalım. Gelir. Tekrar salar falan filan. İşte bu oradaki yapıya göre hareket etmek gerekir. Bome ile devam edelim. Arkadaşlar Bome şu an başka yapılacak bir şey yok. Alınabilecek yerde aynen on iki yetmiş altılar. Buradaki iğnenin altına stoplu bakılacaktı. Bu söylemiştim bir önceki yayında. sıfır sıfır on iki bak sıfır sıfır on ikinin altına stoplu bir şekilde buradan alınıp beklenebilir. Çok güzel gözüküyor. Başka yapılacak bir şey de yok bunda. İlk hedefi bunun on dört seksen yedi olur. İkinci de on altı seksen sekiz olur. Fakat bakın şöyle bir şey oluşturmak istiyor olabilir bu. Bunları beraber düzgünce çizelim. Ne oldu? Aynen. Şöyle bir oba, toba oluşturmak isterse ki düşenden sonra oluşan bir şey bu. Çok da güzel. Böyledir bunun hedefi arkadaşlar. Yani şöyle olur. Şunu söylemek istiyorum. Atıyorum buradan aldın. Çok güzel fiyat şeye kadar çıktı. on dört seksen sekize. Oradan sen beklersin ya kırsın gitsin diye. Yapmayabilir. Tekrar şuralara uğramak isteyebilir. Buradaki karın boşa gider senin. Yüzde çok da iyi veriyor bu şey mimler yani. yüzde on altılık spotta bak bir de yüzde on altı. Verebilir. Niye kaçırırsın? Burada bırakırsın abi. Heh. Belki de top olmayacaktır. Bu şöyle bir şey yapacaktır. Çıktı ya. Takılıyor şurada şurada şöyle. Alta salmıyor. O zaman buna bir tur daha, bir tur, tur daha denersin. on altı seksen sekize kadar, anlatabildim mi? Bome'de durum bu. Bome'de ama kesinlikle sıfır on ikinin altı stop olunmalı. Kesinlikle. Çünkü burada saçma sapan bir yer var bak. Fiyatı sıyırmışlar falan. Sonra tepki almış yukarı başlamış da. Hani burası fiyatı belki de öldürmek istedikleri yerdir. Şöyle de bakılabilir belki buna. Şuradan bak. Şuradan bak. Tamam. Bunu çok kötü çiziyorum yani. Bu hani en kötünün de kötüsü için. Tak bunu alıp tak bunu yapacaklarsa. Anladın mı? Bak nereye kadar eksiler <laughs> gösteriyor. Tabii öyle bir şey olmayacak. Yani şuralarda fiyat tutulur da hani ölümün ölümü diyorum buna. sıfır on iki hani şöyle Bome'de artık bir umut yok. Kimse Bome'yi sallamıyor. Hype hype bitti. Wif gibi değil. Doge gibi falan değil. Şuralara bir yerlere indirebilirler. Dibine kadar. Şuradaki seksen sekiz elli birlere kadar eritebilirler bunu. O da niye, niye zararda beklesin? Anladın mı? sıfır sıfır on ikide stop olursun abicim.
Gidersin. Şu fiyatı tutacağı çok güzel bir yer var bak. Şuralardan bir yerden long denersin. O da ne olur? Gelir falan oyalanır, bir yapı oluşturur falan, orada konuşuruz onu. Yani yayınları takip edin arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Hepinize çok teşekkür ederim. Bayramınız umarım tekrar iyi geçiyordur söylediğim gibi. Aa, yine söylemeyi unuttum tabii ki de. Bir like ve yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalın büyümesi için çok önemli bir şey bu. Hiç oluyor fakat yorum ve like gelirse sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.